Evlat sahibi olmak için evlenmek ve biyolojik bağ sence şart mı?
Şart değil.
Değil, değil mi? Bu örnekte de çok açık.
Elbette ki. Tabii ki de değil. Ayrıca yani bir insanlara aile demek için de illa ya diğer taraftan bakıldığında da yani insanın ailesi de kendi bağından, kan bağından olmayan bambaşka bambaşka topluluklara da insan ailem diyebilir yani.
Değil mi?
Aidiyet bu anlamda çok ilginç bir şey ama burada tabii bakım verenle bakım alan arasındaki ilişkinin kalitesi, niteliği bunlar çok önemli yani.
Tabii. Niteliği, evet.
Çok önemli.
Özellikle niteliği çok önemli.
Evet.
Ben çocuğumla 5 saat günde vakit geçiriyorum diyor. Yani 5 saat kendi seyrettiğim filmin, maçın yanına çocuğu <laughs> çekerek <laughs> ve onun kuru yemişinden otlanarak bakılmıyor yani bu işler.
Evet.
Peki biraz önce şey demiştin. Belki 15 yaşında bir erkek çocuk çok iyi olur.
Evet.
Emin misin hala? 2 yaşında bir erkek...
Hayır, değilim, değilim, değilim.
<laughs> Evet, onu bir değerlendirelim istersen.
Hayır, hayır. Değil, hayır, hayır. Bu başka bir şey yani. Bu bambaşka bir şey.
Çok daha birlikte yani senin yanında büyümesi, işte belirgin prensipleri, evrensel değerleri ilk senden alması muhtemelen daha kolay.
Evet. Evet.
Bu 15 yaşında bir insanın bir şeyi öğrenemeyeceği anlamına gelmiyor elbette.
Ama gelmiyor tabii ki.
Ama yani orada bir miktar oluşmuş bir personanın belki arızalarıyla, eksikleriyle, fazlalarıyla neyse meşgul olmak yerine, ki o da bence ulvi bir şey. Ama 2 yaşında bir evladı yetiştirmek, şekillendirmek, şekillenmesine aslında yardımcı olmak.
Evet.
Orada bir hükümranlıktan, bir egemenlikten bahsetmiyorum.
Hı hı.
Yani neyle ilgilenecek, neye ilgi duyacak, senden ne kadar iz taşıyacak, taşıyacak mı, değil mi?
Evet. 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 Yani baba olmak deyince aklıma hemen bu kan bağı meselesi. Yani birinin babası olmak, yani orada tescilli başka bir şey, başka bir alan ama birine babalık yapmak bu daha başka bir şey. Yani orada bir kan bağı ilişkisi çok aramak
Sence hangisi daha zahmetli?
bence babalık yapmak zahmetlidir yani.
Baba olmak daha kolay bir şey.
Çünkü yani babası olup da yani görüyoruz yani reddeden insanlar, öyle değil mi? Bunlarla da dolu dünya yani.
Yani Fırat, ne kadarımız bilmiyorum ama dünyada yaşayan insanların, bizim toplumumuzdaki insanların bilhassa çoğunun babasıyla ilgili bir travması, sıkıntısı vardır.
Mutlaka.
Baba olmak kolaydır, babalık o kadar kolay değildir diyelim mi?
Diyelim.
Diyelim. Senin babanla ilişkin nasıldı?
Benim babamla ilişkim iyi.
Sağ mı?
Sağ hayatta.
Allah uzun ömür versin.
Amin. Hayatta olan bütün babalara,
Evet. Annelere, babalara, evet.
annelere, hepsine uzun ömürler. İyi benim ailemle, annemle, babamla ilişkim iyi. Ama bu gerçekten şey konusu, Yani insanın aile dediği şeyin illaki kendi kan bağından olan insanlar topluluğu olmak zorunda olmayışı yani. Hani bu önemli bir şey.
Evet, evet. Kızının adı?
Zeynep.
Zeynep. Benimki de Ayşe biliyorsun. Ayşe, Zeynep.
<laughs> Evet.
Böyle isimlere bayılıyorum. Zeynep'le aranız nasıl?
Zeynep'le aram gayet iyi.
Birlikte geçirdiğiniz vaktin niteliğinden bahsedebilirsin belki biraz.
<clears throat> Birlikte yaptığımız,
Sen neşeli de bir babasın. Müzik var, enstrüman var.
tabii canım ben soytarının tekiyim yani.
Oynuyor.
Çok, tabii ki.
Evet. Hepimiz çocuklarımızın soytarısıyız.
Tabii ki.
Öyle de olmalıyız zaten.
Evet. Biz ne yapıyoruz? Bir şeyler çalıp söylüyoruz. Zeynep şarkı uydurmaya, besteler yapmaya falan çok meraklı böyle.
Genetik yatkınlık.
Yani aslında bütün çocukların içinde olan bir şey.
Anneciği de yatkın mıdır?
Anne de yatkın, evet.
Zeynep'in yatkın.
Yani bütün çocuklar böyle bir şeye yatkın da biz bunları, bu şeyleri, hasletleri büyüdükçe kaybediyoruz.
Tabii.
Aman öyle yapma, ayıptır, günahtır diye diye.
Biz her şeyi bilerek doğuyoruz. Sonra öğreterek unutturuyorlar değil mi?
Evet, evet maalesef öyle oluyor.
Ha.
Bir de ağaçların tepesinde dolaşmaya çok müsait bir arkadaşımız.
Müsaade ediyorsun.
Yani böyle ip şeyleri var, kampları var.
Tedbirli bir şekilde. Oralara gidiyorsunuz.
Oralara gidiyoruz, oralarda enerjimizi atıyoruz.
Babanla da gider miydiniz bir yerlere?
Yani yok babamla giderdik ya. Şimdi düşününce benim babam terzi.
Ne iş yapar deden? Süper.
Evet, annem ve babam terzidir.
Kendi söküğünü dikebiliyor muydu?
Diker, diker, başka sökükleri de diker. Diker yani onun eli çok uzdur. <laughs> Eli, kalbi çok
Yani babanın söküklerinden biri değilsin.
değilimdir.
İyi, güzel.
Babamla mesela şeye İstanbul'daki o eski plajlara gittiğimizi ben çok hatırlarım.
Aa,
İşte Kartal, Küçük Yalı, Çamlık, Süreyya Paşa falan.
belki moda.
Efendim?
Moda belki.
Moda'ya babamla hiç gitmedik ama yok oralara da gitmedik ama biz daha çok Cevizli Kartal hattında.
Salacak. Orada. <laughs> Tamam.
Yani o bölgede şey yapardık yani.
Kendi otorite alanımızda takılırdık.
Yani böyle elinden tutup şeydeki Rahmanlardaki bostanın içinden geçip domatesler falan bir işte bir peynirle birlikte hemen bostanın bitim yerindeki kumsaldan denize girdiğimizi falan çok hatırlarım. Demiryolu kampına falan.
Hem karnımızı doyururduk.
Evet ya çok.
Demiryolu kampı. Ne güzel.
Evet tabii.